İlk 10 adımda hiçbir şey değişmeyebilir. Ama bu yanlış yolda olduğun anlamına gelmez. Yeni bir karar aldığında, kendine bir söz verdiğinde ya da çok ertelediğin o ilk adımı nihayet attığında hemen bir şeylerin değişmesini beklersin. Ama çoğu zaman hiçbir şey değişmez. Sabırsızlık başlar, iç ses fısıldar, bak yine olmayacak ve sen dönmeyi düşünürsün. Ama işte tam orada başlar yol. O ilk adımlar dışarıyı değil seni değiştirmeye çalışır. Davranış bilimine göre alışkanlıkların ilk fazı gözle görünmez. James Clear buna gizli potansiyel platosu der. O plato potansiyelin sessiz evresidir. İlerleme vardır ama henüz göremezsin. Sadece sabredenler günün sonunda bir kırılma yaşar. Koçluk da böyledir. Hiçbir zaman bir seansta hayatın değişeceğini iddia etmez. Hatta en büyük farkındalıklar iki seans arasında yaşanır. Bazen ilk 10 adımdan da sonra. Çünkü ilk adımlar sadece eski senle vedalaşmandır. Bu sürecin senin için nasıl başlayabileceğini görmek istersen açıklamaya mutlaka göz at.